Geğiririm aynı balık gibi. Kızlar der bu yetenek ne? Ben derim Hüso'nun kılçıksız memesi gibi. Düşerim aynı maymun gibi. Kaldırdım sikimi aynı UEFA kupası gibi. Zenci domaltırız arkamla aynı Enes Batur gibi. Ankara'da gördük ki aynı İbo gibi. Morartırım setteki kadınları aynı Jahrein gibi. Sıçarım altıma silerim götümü Teno ile. Mıdıtenyo çekerim kıza usmuk şeklinde. Kızlar der bu yetenek ne? Ben derim Hüso'nun kılçıksız poposu gibi. Kaldırdım sikimi aynı UEFA kupası gibi. Zenci domaltırız agamla aynı Enes Batur gibi. Ankara'da gördük ki aynı İbo gibi. Morartırım setteki kadınları aynı Jahrein gibi. Sıçarım altıma silerim götümü Teno ile. Mıdıtenyo çekerim kıza usmuk şeklinde. Kızlar der bu yetenek ne? Ben derim Hüso'nun kılçıksız poposu gibi. Uçarım altıma silerim götümü Teno ile. Mıdıtenyo çekerim kıza usmuk şeklinde. Kızlar der bu yetenek ne? Ben derim Hüso'nun kılçıksız poposu gibi.